Ya Ramazan'da falan.
Yani
Aynı sen dedin şimdi adama. Sen adama pas attın yani. Ramazan'da olmaz dedin.
Bu
bak diyor ki
<laughs> ya.
basit operasyonların adamı değil Ahmet diyor. Direkt direkt SAT komandosu.
Tabi.
Tabii abi o işlerde artık profesyonelmiş yakında vizyonda.
<clears throat>
Ben geçmem diyor, yok ben geçmem diyorum. O sıkıntı oluyor o zaman.
Oğlum ilk yolu alan geçer. Şu bak büyük mozaikçi diyor.
Ya ilk yol alan diyorsun abi, aynı anda aldıysak ne yapacağız?
O zaman yapacak bir şey yok.
Şimdi oradan bak.
Yusuf ondan görüşürüz abi.
Abi de yaptık.
<laughs> Abi ben tutamadım. Arkadan vurduk ama. <laughs>
Bizimki de tır ya.
Mert
Arkadan vurma falan ama
yapıştırın gençler seviyorsanız diye.
mübarek Ramazan ayı çarpılmaya.
Yalnız şöyle
Kaan abi yayında çarpılsak iyi izlenme kasarız ha.
Bunlar
kim çarpılacak?
Tövbe yarabbim.
ya
Biz.
Mert abi neler diyorsun sen ya?
Bak aynen.
Okuyorum bak, okuyorum chat'i. Oo.
Vallahi abi vuran ben değilim.
Oğlum.
Öbürleri için okeyse sorun yok.
Ahmet bir şey söyleyeceğim.
Kim yılan abi, kim kim?
Oo.
İsim ver isim. Karıştı şimdi ortalık.
Bak Mert Yusuf ikinciliği kabul etmiyor.
Sen.
İsim ver diyor.
Bir sürü.
Abi demin online vardı ya, ondan bahsediyorsun sandım da neyse.
3-4 tane Yusuf var.
Yani abi dünyada bir tek Yusuf ben dedim şimdi.
Hayır yok şu an biz
Konuşan kişi bir Yusuf sen, Ahmet, Ahmet. Bizim Hataylı Ahmet.
Herkes kendini
Tanıtsın diyorsun abi de yani iki Yusuf ikisi aynı yaşta yani tanıtsalar yine bir şey değişmiyor.
<laughs>
tam bizim Yusuf okey diyor.
Tamam bizim Yusuf. Ya bak.
Hangisi bizim Yusuf?
Abi
İşte şu an konuşan oğlum. Bizde kaç tane Yusuf var şu anda?
2-3 tane var herhalde.
nasıl bir yerlere düşmüşsün abi sen ya.
Evet. Bizim
O nasıl bir terimdir ya?
Oğlum adam bomba bomba. Bomba. Adamın soyadı bu.
Aa abi. Aa.
Allah Allah Allah.
Sanki apartman boşluğundayız.
Nasıl yani?
Sesimi soydu.
Apartman boşluğundayız. Konuşuyoruz. 5 kere daha gidiyor.
Bak diyor ki Ahmet diyor insan seçemez diyor nerede doğacağını diyor. Adı bomba soyadı ölüm.